Engelsiz Pandemi projemizde e, çölyak hastası e, oğlu olan Şennur Hanım'la birlikteyiz. E, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şennur Avcıkol. Ee, otuz altı yaşındayım. İki tane çocuğum var. Ee, bir, tabii kızım, biri oğlum. Oğlum sekiz yaşında, dört yıldır çölyak hastasıyız.
Nasıl öğrendiniz bunu Şennur Hanım?
Yani bayağı bir uzun uğraştık ama doktora götürdüğüm zaman, şikayetlerini söylediğim zaman yani dediler, hatta bir tane genel cerraha götürdüm. Söylemesi hani popoda akıntı bir kaşıntı vardı. Dedim nereye götürmem oldu söylediğim zaman genel cerraha götüreceksin dediler. Oraya götürdüm, şikayetlerimi söyledim. Doktor bana dedi ki niye bana getirdin?
Hı hı.
Bunda bir şey yok. Yok yara var, çatlak var, geçiştirdiler. Sonra çocuk doktorlarını götürdüğüm zaman parazit var dediler. Yine ilaç, bayağı bir buçuk iki yıl uğraştık.
Hı hı.
Sonra sağ olsun bir tanıdığımızın sayesinde bir doktora gittik. Orada çıktı. Kan da çıktı. Sonra endoskopi yapıldı. Yani çocuğum hani çok bayağı bir zayıflamıştı. Sürekli hasta oluyordu.
Şennur Hanım, bu e, doğuştan gelen bir rahatsızlık mı nedir? Ya da sonradan mı insanlar çölyak oluyor?
Ya gene sonradan olduğu söyleniyor. Yani her her yaş gruplarının çıkma ihtimali yüksek. Yani oğlumda var ama kızımda da çıkma ihtimali de yüksek.
Peki belli bir sebebi var mı efendim?
Genetik olduğunu söylüyorlar.
Sizlerde ya da e, sizin e, aile büyüklerinde olup olmayacağını bilmiyorsunuz.
Bizlerde yok. Tahlil yaptırdık ama bizlerde yok. Ya belki önceki yaşlarımızda hani bilinmediği için belki de vardı.
Hı hı. Peki e, oğlunuzun ismi neydi?
Enes.
Enes e, şimdi sekiz yaşında.
Evet.
Çölyak hastası.
Aynen.
Bunun bilincinde.
Evet, bilincinde.
Hastalığını biliyor.
Evet, biliyor.
E, çölyak hastası annesi olarak e, çocuğunuzu nasıl besliyorsunuz?
Yani <clears throat> glutensiz, yani biz artık ona uyuyoruz. Yemeklerimi ona göre hazırlıyorum, ona göre yapıyorum.
Hı hı.
Yani benim en çok bir de çocuk olduğu için bir de ablası var on yaşında. O çok zorluk çekiyorum.
Hı hı.
Ablası bir şey yerken saklı gizli yemek zorunda kalıyor.
Ne gibi?
Yani bir mesela çikolata olsun, gofret olsun. Yani kardeşin canı çekmesin, görmesin diye saklı yemek zorunda kalıyor.
Evet. E, pandemi sürecinde uzun uzun böyle evlerde kaldık, kapalı kaldık.
Evet.
O süreçte de e, birçok aileyle görüşmelerimizde aparatiflerin, işte atıştırmalıkların, poğaçaların bolca yapıldığı ve yenildi.
Aynen.
Çünkü başka yapılacak işte e, etkinlik olmadığı söylendi. Siz bu süreci nasıl atlattınız?
Yani e, Hakan Bey'in dediği gibi markete gittiğim zaman un bulamadım, makarna bulamadım.
Hı hı.
Yani hepsini almışlardı. Sonra bir başka markete gittiğim zaman birisi glutensiz ürünler alıyor. Dedim ki siz de mi çöreksiniz? Yok hayır dedi.
Hı hı.
Yani ürünlerde bulmak çok zorluk çektik. Yani bir de elimdeki malzemeler bir şeyler yaptığım için dondurucuya koydum.
Hı hı.
O yüzden çok fazla sıkıntı yaşamadım diyeyim.
E, peki e, size şunu sorayım. E, bu ürünler ekonomik olarak e, çok mu pahalı? Karşılayabiliyor musunuz?
Evet, zor. Yani birini alsam yani bir diğerini alamıyorum çocuğumun istediği için. Yani çocuk ister istemez çok şey istedikleri de oluyor.
Hı hı.
Yani bir, bir ay mesela bohçasını alıyorsam diğer mesela şeysini alıyorum, simidini, ekmeğini alıyorum. Kendim yapmaya çalışıyorum evde, kendim yapmaya çalışıyorum çoğu ürünlerini.
Peki e, bu glutensiz e, ürünlerle ilgili portföy nedir? Örneğin çikolatası, şekerlemesi her şey var mıdır?
Yani iyi bilmek gerekiyor. Yani araştırmamız gerekiyor. Yani Allah razı olsun. Hani Hakan Bey'in sayesinde mesela bize dediler ki küp şekerde gluten var.
Hı hı.
Fırını değiştireceğim. Köpük bardakta gluten var. Sakızda gluten var. İlk zamanlarda çok zorluk çektik.
Hı hı hı.
Yani bir belli markayı almamızı söylemişlerdi.
Hı hı.
Sağ olsun Hakan Bey de mesela dondur, bütün dondurmaları yiyebildiğimizi öğrendik.
Hı hı.
Külahsızdır, püskülsüz olanları. Çikolatayı öğrendik mesela, gofretsiz çikolataları yiyebileceğimizi.
Hı hı.
Yani zaman geçtikçe hastalıklar çoğaldığı gibi biraz da yiyecek içecekler de çoğalmaya başladığını fark ettik.
Peki e, Mart ayından bu yana e, pandemiyle ilgili e, aslında süreç bitmedi. E, Eylül ayındayız ve e, önümüzdeki günlerde tekrardan yasakların geleceği, kısıtlamaların olacağı e, söyleniyor.
Evet.
Sizin bu konuda bir hazırlığınız var mı?
E, şu anda ama tabii yavaş yavaş var. Yani biraz bir şeyler yapıp evet.
Çünkü marketlerde şu an ürünler var. Hı hı.
Aynen markette ürünler var. Yani dediğim gibi unu ben alıp da kendim çoğu şey yaptığım için fazla sıkıntı yaşamıyorum.
Hı hı hı.
Yani dondurucuya atıyorum. Orada istediği zaman çıkarıp yedirebilirim çocuğuma.
Hı hı. Peki e, bu beslenmeyle ilgili özellikle ürünlerle ilgili e, sivil toplum örgütlerinden sizin de Çölyak Derneğiniz var. Çok güzel çalışmalar yapıyor.
Evet, çok şükür.
Belediyeler, kamu yönetimi, onlardan bir beklentiniz var mı?
Yani sağ olsun hani belediye biraz yardım etti ama bunun biraz da hani fazla yani çeşit çok olmasını isterim. Mesela maaşını mesela arttırmalarını isterim. Yani yıllardır aynı bir maaşta yüz yirmi lira alıyor oğlum.
Nedir bu yüz yirmi lira?
Yani bu glutensiz yiyecek şey diye geçiyor ama yani yüz yirmi lira hiçbir şey yetmiyor ki. Zaten bir en ucuz makarnası on on iki lira.
Kim veriyor yüz yirmi lirayı size?
Devlet veriyor.
iki bin yirmi iki maaşına göre mi veriyor?
Yani yıllardır aynı. Yani önce ilk başlarda biz yüz beş lira alıyorduk. Sonra beş yaşından sonra yüz yirmiye çıktı.
Aylık. Peki bir unun maliyeti nedir hocam?
Yani onun en ucuz unu şu anda on on beş liradan başlıyor bir kilo un.
Yani e, ayda da e, epey miktarda un tüketildiğine göre sanıyorum bu devletin katkısı un ve makarnaya bile yetmiyor.
Evet. Karşılamıyor. Aynen öyle, yetmiyor.
Bunun arttırılmasıyla ilgili bir talebiniz var.
Evet, talebim var.
Dilerim e, bu e, temel beslenme ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bir arttırmaya gidilir.
İnşallah.
Peki alamadığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Yani alamadığım zaman yani evde çocuğumla oturup konuşuyorum, hani söylüyorum. Yani evdeki ne varsa onlarla idare etmeye çalışıyoruz.
E, böyle durumlarda oğlunuzun hırçınlaşması, işte e, davranışlarda değişiklik falan oluyor mu?
Olmuyor ama çok üzülüyor.
Duygusal olarak üzülüyor.
Duygusal olarak, çok duygusal oldukları için çok üzülüyor.
Peki pandemi süreci bizlere çok şey öğretti. E, çocuklarımızla, ailemizle, ülkemizle, devletimizle, dünya ile birlikte.
Evet.
Siz bu süreçte bu öğrendiklerimizle birlikte çocuğunuzla, ailenizle, kızınızla geleceğe bakışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bilmiyorum ama inşallah yani iyi <laughs> gider.
Bir korku, bir kaygı, bir tedirginlik var mı? E, hastalıktan kaynaklı olarak onları merak ediyorum.
Tabii ki. Yani tabii ki de var. Çocuklar okula gidemiyorlar. Yani eğitim durumları yani zayıfladı. İnşallah Rabbim yardımcımız olur da en kısa zamanda atlatırız bu dönemi.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Şennur Hanım.
Ben teşekkür ederim.